Rusya tezlerinin kabul edildiği Ukrayna zirvesinde alınan kararlar açıklandı. on üç maddelik liste Rusya'nın Suriye'den sonra Ukrayna konusunda da Amerika Birleşik Devletleri'ne diz çöktürdüğünü gösteriyor.
Rusya, Suriye'den sonra Ukrayna'da da Amerika Birleşik Devletleri'ne diz çöktürdü. Belarus'un başkenti Minsk'te Ukrayna Devlet Başkanı Poroshenko, Rusya Devlet Başkanı Putin, Almanya Başbakanı Merkel ve Fransa Cumhurbaşkanı Hollande'ın katılımıyla yapılan zirvede Rusya'nın tezleri kabul gördü. Tam on yedi saat süren zirvede on üç maddelik anlaşma yapıldı. İşte Ukrayna, Rusya, Agit ve ayrılıkçıların temsilcilerinin imzasını taşıyan anlaşmadan notlar. Donetsk ve Luhansk bölgelerinde on beş Şubat itibariyle ateşkes ilan edilmesi ve bunun sıkı bir şekilde uygulanması. Ukrayna'nın doğusunda güvenli bölge oluşturulması amacıyla iki taraf arasında elli kilometre genişliğindeki bölgeden ağır silahların çıkartılması. Agit'in tarafların anlaştığı ateşkes şartlarını ve ağır silahların geri çekilmesini gözlemlemesi ve rapor etmesi. Ağır silahların bölgeden çıkartıldıktan sonra Donetsk ve Luhansk bölgelerinde yerel seçim modeli üzerinde görüşmelere başlanması, ayrıca en geç otuz gün içinde Ukrayna Meclisi'nin on dokuz Eylül'de kabul edilen Donetsk ve Luhansk'a özel statü veren kanun maddesi gereği karar alması. Donetsk ve Luhansk bölgelerinde ayrılıkçı faaliyetlere karışanların affedilmesi amacıyla kanun çıkartılması. Tarafların elindeki esir ve tutukluların tamamının serbest bırakılması ya da takas edilmesi. Kiev ve Doğu bölgeleri arasında sosyal ve ekonomik bağların tam olarak yeniden kurulması için model geliştirilmesi. Ukrayna'da iki bin on beş sonuna kadar Luhansk ve Donetsk'in özel durumunu gözeterek yerel yönetimlere genişletilmiş haklar sağlayacak anayasal reform yapılması. Luhansk ve Donetsk'e statü veren kanun kapsamında bu bölgedeki yerel seçimlere ilişkin konuların üçlü temas grubu çalışmaları çerçevesinde görüşülüp karara bağlanması. Agit'in bu süreçte gözlemci olarak yer alması.